Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, hiç bekletmeden işte diyor ki o üç büyük çıbanbaşı bir pis üçlü bir işbirliği yapıp yanına da bir yedi kişi daha alıp aldılar. İşte çevrendeki o on kişiye, bu üçüncü kişi ve kişilerin çevresindeki veyahut senin de içinde yer aldığın senin çevrendeki o yakın üç kişiye bak diyor ve onun onların çevresindeki üç kişi, onun çevresindeki üç kişi derken bir on kişiye bir bak diyor. on kişiye. on kişi çünkü kupa onlu tamamlanma kartıdır. Seni başta geri koyan, sürekli <clears throat> seni üzen, zaten sevdiğinden ayrılmana sebebiyet veren ve seni böyle gittiğin günden beri üzen. E bir düşün bakalım, sen sevdiğini terk edip gittiğin günden beri para beşli yoksunluğu yaşıyorsun. Sınavdan sınava, imtihandan imtihana. Bunun sebebi sevdiğin mi yoksa sevdiğini terk edip gidip kendini vallahi inkar eden sen olduğun için mi? Veya bu üçüncü veya da demeyeyim ve bu üçüncü kişilerin yaptığı ihanetleri, bilmediğin ihanetleri görüp bilmen için. İşte orada kıyamını yaşaman gerekiyordu. Sana ihanet eden, o pis işbirliği yapan, o ekip çalışması yapan, bunu da çok büyük bir yaratıcı, çok doğru bir şey. Sanki Allah görmeyecek, duymuyor, bilmiyor, işitmiyor. Sanki onları Allah yönetmiyor, sanki onları Allah yaratmamış. O firavunlar diyor ki işte benim yardımıma ihtiyaç başvuruyorlar diyor. Onlar kadar sen bana inanıyor musun diyor. Çünkü onlar diyor seni bu aşktan, yani Allah aşkından geri koymak için çaba sarf ediyor. İblise bile izin veriyorum diyor. Sen onlar kadar inansaydın bak bugüne kadar bu aşktasın. Onlar da seni bu kadar bu aşktan geri tutmaya çalışıyorlar ve bu yolda yaşadıklarına bak. Hala bunları tanıyamadın diyor. Kıyamını yaşayamıyorsun. Niye? Kabul etmek istemiyorsun. Çünkü işte sen haşa Allah'ını da böyle kabul etmek istemiyorsun. Sen Allah inancından, imanından, kendine, sevdiğine, duyduğun aşka, hislere, o insanın sana duyduğu o gerçek aşk ve sevgi. Hazreti Adem ve Havva aşkı diyor. Ben Adem'le Havva'yla da zaten kullarım arasındaki gerçek Allah aşkının ne olduğunu, Allah sevgisinin koşulsuzluğunu, Allah'ın kulları nasıl sevdiğini öğrettiğim aşktır diyor. Ne ola ki bundan leke olsun? İblis önüne geçebildi mi? Hazreti Adem ve Havva dünya planında da birbirine kavuşmadılar mı? Ne zaman kavuştu? İşte akılla, bilgelikle kabul edip secde edeceksin bu sevgiye, bu aşka. Allah'a imanın, inancın demek. Allah'ı kabul etmek demek. Allah'ın seni sevgisi, koşulsuzca sevdiğini, yaratan tek sahibin, babam, patronun, kralın, tek sultanın olduğunu, kıymetini bil diyor, kıymetini. Allah'ına inan, bu Allah aşkıdır. Öyle koşulsuz sevgiyle seni seviyor. İşte sevdiğine de bunu verdiği için yaratılışta, başlangıçta da ikinize Adem ve Havva insan versiyonu olarak size de verildiği için zaten o yüzden diyor. Bak üçüncü kişiler sana neler yapıyor diyor. Hala sen bu aşktan vazgeçiyor musun? Vazgeçemediğin aşk Allah'ın, Allah'ın ve Allah'ın aşkı ve sevgisi diyor.
O zavallı masum sevdiğin de sadece o kupa altılı da terk edip gittiğin, bakın aşıklar kartı kupa altılı altıdır. Altı insanın varoluş, yaratılışıdır. Cuma gününe işaret eder. Ha, de, deminki video başında da belirttim. Günlerin anlamı da şudur. Pazar mesela. Der, pazar neyi anlatır? Dinlenmeyi anlatır. Aynı zamanda gitmediğiniz yere belki pazara çıkışınızı, çarşıya çıkışınızı, merkezi bir yere gidişinizi. Yani ne diyor? Bu dinlenme günü ne yapmak istiyorsan onu yaptığın bir gün olarak şimdi dünyada addedilmiş ve böyle yapılıyor ya. En, en dinlenme günü nedir? Pazar günüdür hepimiz için değil mi? Mesela, mesela işte iş hayatında altı günde çalışsanız pazar günü tatil günüdür örneğin. İstisnalar kaideyi bozmaz. Onlar sonradaki ticari şey, şartlara göre değişen şeylerdir. Ama diyor ki altı insanı anlatıyor, altı yaratılışı anlatıyor, altı varoluşu anlatıyor, altı Allah'ı anlatıyor. Yani Allah'ın, Yüce Allah'ımız Azze ve Celle'nin hükümdarlığını anlatır, haşmetini anlatır. Haşmetiyle dünyanın var olduğunu anlatır. İnsanın varlığını yaratanın kendisi olduğunu anlatır. Ve dolayısıyla insanlığın ilk başlangıcı olan Hazreti Adem ve Havva anamız ve babamızın işte Allah kendisinin en büyük parçasını e, verdiği, yarattığı, ruh verdiği, üflediği ilk insan versiyonu Hazreti Adem ve Havva olduğu için ve bütün insanlık soyu Adem ve Havva'dan geldiği için işte buraya bak diyor. Yani Adem'i daima iblisin üstünde kıldı. Ne ola ki seni iblislere yenik düşüreceğimi zannediyorsun. Onlar sana bir pis iş yapmış olabilirler. Bu aşkı asla lekeleyemezler. İşte onlar zaten bu aşka inandılar diyor. Bir, yani Allah'ın varlığını, birliğine inandılar diyor. Bir Allah aşkı olduğuna inandılar. Onun için bu kadar zarar veriyorlar. İnandıkları için bu kadar savaştalar ve sen sırf sevdiğine gitme diye sizi bitiriyorlar. İşte sen bu bile bu kadar inanamıyorsun diyor sana. Bunu gör artık diyor. Hani bunu gör, bu da senin kıyametin işte, eylem yapmadığın sevdiğine, eylemi yapmaman için zaten bu kadar savaşıyorlar. Niye? Çünkü onlar zaten bu eylemi yaptığında onlara verilmiş olan vadenin biteceğini biliyorlar. Vadenin bitmesi ne demek? Sonsuza dek onlar hayatından çıkarılacak. Ve onlar layık olduğuna Allah kavuşturacak. Layık oldukları ne de? Nasıl ki sana belki kırk elli yıldır cehennem yaşattılar. Şimdi onların cehennemleri başlayacak işte. Sana yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Ama sen buna izin vermediğin sürece, bu aşka gitmediğin sürece buna izin vermemiş oluyorsun. Adem'in iblisle savaşı, Rahman ve Rahim'in savaşı.
Ve sen sevdiğine gidip kabul etmediğin sürece haşa hala Allah'ını ve Allah'ın sevgisine, imanı, inancı kabul etmemişsin demektir. Bana kabul edişin diyor, senin miracı, Burak atınla senin de diyor sevdiğine yapacağın yolculuk. Çünkü Allah sevgisini dişili üzerinden Havva üzerinde Adem'e vermiştir. Adem uykudan uyandırıldığında Havva'nın yaratılmış olduğunu gördü. Peki Allah Havva'yı nereden yaratmıştı? Adem'e diyor ki seni dünya planı üzerinde o kadar sağlam kıldım ki meleklerimle dört bir yandan dört toprak çeşidi getirttim ve onunla senin omurganı o kadar sağlam yaptım ki işte o iskelet seni tutuyor işte düşün yarım yüzyıldır yaşıyorsan bir yüzyıldır yaşıyorsan bak o iskeleti ne kadar sağlam yapmışım düşün yani. Peki diyor iskeletim bu kadar sağlam ki senin sırtında gerinde yer alırken oradan neden Havva'yı bu kadar sağlamlık dediğin yerden yaratmıyorum da senin öndeki göğüs kafesinde nefes aldığım o akciğerlerini orada korumaya aldığım dördüncü kaburga kemiğinden yarattım diyor. Çünkü Havva sayesinde nefes alacaksın. Çünkü seni uykudayken uyandırdığında Havva karşında olduğu için işte Adem Peygamber Hazretleri o yüzden bütün dünyayı dolaşıp sonunda Allah'a yalvar yakarak beni Havva'mla kavuştur dediği için Havva'ya kavuşturuldu. Ve Adem'in uykudan uyanışıyla Havva'nın yaratıldığını kendisi uykuya yatırılarak dördüncü kaburga kemiğinden yatır. İşte o da dördüncü evdeki yanlış inançların farkına vardığında eril kendini kabul ediyor. İmparatordaki ya, inandığı yanlış inancı koltuğa oturmak, dünyasallığa sarılmak değil, mananın Allah'a hizmet, Allah inancını, sevgisini, koşulsuzluğunu kabul etmek, yaratıcısının Allah olduğunu kabul etmek, kendi kıyamını yaşaması gerekiyor. Ruhunun uyanması gerekiyor uykuda. Ve Havva da Adem'in ispatı. Adem de Havva'nın ispatı. Ve Havva gözlerini açtı ilk gördüğü Adem de Adem uykudan uyandırıldığında Havva'yı Yüce Allah'ımız Azze ve Celle yarattıktan sonra Adem gözlerini açtığında ilk gördüğü Havva'ydı. Başka bir şey değildi. İşte gözlerini açtığında gördüğü Havva'yla neden peki dünya planında biri bir uçta biri bir uçta arkadaşlar? Adem Havva'nın bir türlü e, kendisinden yaratılmış olduğun dördüncü kaburga kemiğinden kabulüne geçemeyişi, kabule geçişi sınav ve imtihanlarıydı. Onun için ilahi eriller bu ilahi aşkı kabul etmekle Allah'ın aşkını kabul ediyorlar. İşte o üçüncü kişi iblis, o firavunlar, o şeytanı, değnek kraliçesi Midalar, o değnek kralı. Hepsi aynı kişi, iblisi sadece temsil ediyor. Diğer figüranlar da buna hizmet ediyor. Her bir üç kişi, altında bir üç kişi daha var.
Anlatabiliyor muyum? Onun altında bir üç kişi daha. Hep üçlü üçlü gider onlar çünkü. O yüzden o kalp kırıklığı yaşadığın kederi bu aşktan dolayı düştüğünü zannediyorsun ya diyor. Hayır. Bu gerçek aşkla seni tanıştırdım, seni Allah'ınla tanıştırdım diyor. Sahte aşkitom olan o pis işler, o hani asiranta işi dediğim o değnek kraliçesiyle evli olduğun o para karma evlilik içerisindesin ya, o para onlu işte. En büyük illüzyonun o diyor işte sana onu neden o sahte imparatoriçe, işte o sahte kupa kraliçesi, işte o karma evlilikteki olduğun, o şeytanın iblisin olduğunla aradaki farkı nasıl anlayacaktın diyor. Nasıl sevdiğini tanımasaydın. O üçüncü kişilerle o sahte kutlamalarda olduğunu sana nasıl ispatını gösterebilir? Allah'ına sen nasıl inanacaktın? Allah aşkına, Allah'ın varlığına, birliğine inanman gerektiğini, Allah'ın seni koşulsuzca sevdiğini. İşte Adem iblisle imtihan olmasaydı zaten Allah her şeyi kendisine verdiğini nereden bilecekti? Zaten öyle ta başlangıçta yaratılmış olduğunu bilgisine nasıl varacaktı? İşte burada o üçüncü kişileri kutlama yaptırdığın o yerde, o şeytanlarla, o iblislerle bu karma evlilikteki diyor burada beyaz saçlı bir yaşlı adam vardır mesela. Diyor ki bir olgun kişiye de sen çok itaatkarsın diyor. Ve bu da bir erkek diyor. Saçları da beyazlamış bir olgun biri gibi duruyor diyor. Aslında o her şeyi gören, izleyen. Senin karma evlilikte bakın burada ilahi e, erilin karma üçüncü kişi Midas'ıyla e, karşılıklı konuşurken diyor ki belki bu para onu hiç senin evliliğin değil zaten. Mida'nın senin dışındaki değnek kralıyla evliliğindeki belki değnek kralının babası bu diyor. Yani o başka bir üçlü kişi ilişki içinde, o üçüncü kişi üçlü ilişki içinde olur diyor. İşte sen bununla kendini evli zannetme, buna bağlı hissetmen de bu senin yanlışlığın yani. Senin en büyük illüzyonun, ay yansıdığı suda değil gökyüzünde de. Ve bu sadece senin zihinsel düşüncen. Ama unutma ki Allah aşkında ruhlar bu yolda ile korkuyla sınanır. Allah'ın adalet kılıcı da vardır. Bu düşüncedeki kılıcı, bu da dünya planındaki adaletidir. İkisi de şaşmaz. Ama diyor zihni bırak, bu zihne tacı sen giydiriyorsun diyor. Ne demek? Burada bir kılıç vardır. Kılıç keskindir, kılıç soğuktur. Değil mi? Öldürür yani. Bir şeye vurduğunda keser bitirir onu. Ortadan ikiye ayırır. Öyle değil mi? İşte diyor ki burada sen elinle ve bulut vardır. Bakın ne kadar soğuk, bulut değil mi mesela? İşte diyor ki o kara bulutlu gibi gözüküyor. Hani burada kılıcı da böyle tutmuşsun. Yani zihinde sen bir şeye çok inanıyorsun, doğru olduğunu, ona da bir de taç giydirmişsin. Bu da imparatorun tacıdır. Seni o imparator tacındaki o taç giydirdin, bu zihinsel düşüncen o kadar yanlış ki diyor Yüce Allah Azze ve Celle. Bunda o kadar da yanılıyorsun ki o taç, e, kılıca taç giydirmişsin yanlış düşünceye.
Yani bir yanlış düşünce içindesin. Bu da senin seyahat etmene izin vermiyor. Nehrin diğer yakasına geçemiyorsun. Yani düşüncede bu değişiklik yapamıyorsun. Dönüşemediğin o ayaklarındaki o çelik prangaları işte vuran bu zihnindeki bu inandığın düşünce. Ama diyor ki unutma ki Allah bu yolda ruhları korkuyla sınar. Bu da kıyamları olur. Uykudan uyandıkları zaman olur. Sen bu kıyametini kabul edemiyorsun. Bir türlü bu üçüncü kişileri bitirmeyi neden hayatında bilemiyorsun? İşte hep düşük akılla düşündüğün için. İşte küçük görüyorsun kendini, küçük görüyorsun, zavallı görüyorsun. Ve bakın bu da o kılıç, taç giydirdiği o kılıç, elindeki o kılıç bu da. İşte yani şuradaki kılıç, kılıç kralının elindeki kılıç da bu arkadaşlar. Yani bir şeye Allah bu yolda gerçek aşkıyla tanıştırmış ya, ruh ikiziyle. Ee, yaşanılanlar da bu zaten ruh ikiziyle taşı, tanıştıktan sonra e, üçüncü kişilerin karmaları aydınlanmaya, kendisine aynalattırılmaya başlanıyor ya sistem tarafından. Dolayısıyla buna ışık tutuyor ya sistem Allah'ın emriyle. Şimdi kendisi kafasındaki düşündüğü yanlış düşüncesi diyor ki hani bir düşünce düşünüyorsun zira o kadar yanlış ki buna bir de taç giydirmişsin diyor. Ne demek? Hani çok haklıyım, ben bunu gördüm bildim. Nedir o? Değnek onlu da yaşadığına inandı, fiziken zarar gördüğünü düşündüğü bir olaymış. Ve bunu da bir on kişi kendisine ve bu on kişinin de eril olduğunu yaptığını söylüyor. Yüce Allah Azze ve Celle diyor ki hayır, o on kişi evet sana bunu yapmaya yeltendiler ama onlara izin verilmedi diyor. Onlar taş kesildi diyor. İşte onlar orada zaten sen hani yaşadığına inanıyorsun, zarar gördüğüne inandığın o olayın her neyse diyor. Seni o prangalarla, o çelik ayakkabılarla bağlayıp da sevdiğine gidip kalbini açamıyorsun. İsra on üçü, işte o e, araba kartı, kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yapacaksın ya bu adım attığında, bu yola çıktığında. Bu da sizin burak atınız oluyor arkadaşlar. İşte sen kendi miracından Allah miracına yolculuk yapacağına engel olan o yıkılan kule nedir biliyor musun diyor. İşte sen bu değnek dokuzluyla o kadar bana gerçekten o zarar verildi, ben bunu yaşadım dediğin şey var ya diyor. Senin için sevdiğine gitmekten seni alan, alıkoyan her ne ise bil ki diyor. Ben o on tane iblise izin vermedim. Onları taş kestim. Senin için planladıkları o hain planları onların kafalarına geçirdim diyor. Onlar o yüzden bu aşka inanıyorlar ve onlar ta bunu en başından beri biliyorlar. Yani siz sevdiğinizi terk edip gittiğiniz günden beri ondan sonra ne yaşadıysanız ve siz bunu zihinde acaba sevdiğim, işte ben onda ayrıldım, o bana kıskandığı için, benden nefret ettiği için, benim düşmanım olduğu için acaba ben bunu onun yüzünden mi yaşıyorum, bu olay yaşadığınız bütün olumsuzlukları sevdiğinize bağlıyorsunuz. Acaba onun parmağı var mı?
Ben onun yüzünden mi acaba yaşıyorum? Bütün bu yansımalar ondan dolayı mı ben bir geri çekileyim dediniz, gittiniz gevşediniz orada sürekli uyku halinde, inziva halinde, sürekli gelip seni kurtaracağım deyip kupa kralı basiretsiz durup dinlenip, sürekli kendini yalnız sürgünde, sürekli bir ölü toprağı üzerinde bunu atamayan o kalp kırıklığı, keder içinde, o karmik üçüncü kişilerle o aşk üçgeni içinde durup duruyorsunuz ya, orada aşk da yok zaten. Onlar taş kalpli diyor. Nedir? Ee, çok güzel benim. Nerede? Kipper destemde vardı o. Ee, Kipper destesini bulamıyorum bu arada. Oh, işte diyor ki o seni üzen, hani sevdiğinden ayrılıp gittiğinde şu kupaları devredin ya diyor. Allah aşkını kabul etmedin ya, hani buna inanamadın ya diyor. Arkanı döndün gittin sonra da diyor bütün yaşanılanları bundan sonra yaşadın ya diyor. Arada bir fark var diyor. Yaşadığın gerçek ilahi aşktı. Karma aşk evliliği gördün. Sahte aşk tonları gördün. Evet doğru. Fakat diyor bu yaşadıklarını sen o üçüncü kişi karmik kişilerle yaşıyorsun. Yani sen şu para onludaki kişiyle yaşıyorsun. Bunu sevdiğinle yaşamıyorsun artık. Buna aydınlan. Bu kafanda, bu zihnindeki bu bir türlü atıp çözemediğim bana zarar verdi. Değnek onludaki belki on adam. Bu çünkü on adam kartıdır aynı zamanda. Yani ilahi eril burada on kişiden, olay, on sebep, on gerekçeden dolayı kendisini zarara, ziyana uğradığını düşünür arkadaşlar. Bunu düşüncede de o kadar inanıyor, o kadar inanıyor ki yaşamış, yaşatılmış olduğunu. Allah da diyor ki sana uykusuz geceleri yaşadın, zaten bunu yaşamış olduğunu zannediyorsun. Bu da bir gece vakti. Bu on kişi evet belki sana ihanet planları içindelerdi. Evet, ruhları bu yolda korkuyla sınanıyorum. Ama burada zaten o insanlar işte o, yani insan sıfatında iblis işte diyor. Sana bunu yapmayı göze nasıl aldılar bir düşün diyor. Yani ben onları o kadar karanlık yarattım ki diyor. Çünkü sonuçta senin sevdiğin e, mükemmel eşsiz senin kaderin, yani geleceğin. Hani bu senin azizen diyor, bu senin sevdiğin işte Urmiya. E, evleneceğin kişi diyor. E tabii ki onlar bunu anladıkları için zaten bütün olaylar da seni ona göndermemek için yarattıkları için evet doğru. Sen burada sevdiğimle tanıştıktan sonra hayatım altı üstüne geldi, zindan oldu diyorsun. Evet doğru. Ama sevdiğinin yüzünden değil. Sevdiğine gerçek ruh ikizin olduğu için sahip çıkmadığın için, bırakıp gittiğin için, Allah da reva görmediği için, kendine Allah'ı ve Allah aşkını inkar ettiğin için senin taahhüdün Allah'a karşı, Allah'a karşı savaşıyorsun. Üçüncü kişilere hizmet ediyorsun. İşte Allah da bana karşı duruyorsa sevdiğin, senin bir ruh ikizini karşına çıkarttım diyor. Kupa ikili.
Öyle ki bu aşkı iliklerine hissederken diyor bir o kadar diyor nefret ettin ve onu terk ettin, kaçarak arkana bakmadan gittin sahte zaferlere, sana taç takacaklarını zannettin diyor. Gittiğin günden beri de içine verdim ki burada da seni yıktım yıkılan kuleyle, dedim ki hayır hayır. Sen gittin, o üçüncü kişiler seni bu duruma düşürüyor. Bunları bitir. O değnek kraliçesi, o değnek kralı, asıl o çıban başları, çok özür dilerim, o çıban başları sana bunu yapıyor. Ayağını prangaladılar ki. Çünkü onlar Allah aşkına inanıyorlar. Onlara verilmediğine inanıyorlar. Bunun kıskançlığı ve hırsıyla Adem'i daha çok severek